Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, yeni bir videoya karşınızdayım. Biliyorum e, videolarımda gerçekten saçlarımla çok oynuyorum ama yani benim de artık ne bileyim alışkanlığım olmuş. Ee, bugün sizlerle gerçekten üç şekilde yani slime yapmaya çalışacağız. Ben bunlara baktım böyle internetten. Pantenle oluyor diye gördüm. Gidip panten falan aldık. Clear'la oluyor dediler. Clear aldık. Daha sonra şöyle otelden almış olduğum vücut losyonları var. Onlarla değil. Almış yani vücut losyonları var. Şöyle kaplarım var. Üç tane. Ve şöyle içinde guar gum olan böyle Milker salep var. Ben bunu e, nereden bulduğumu hiç bilmiyorum. Şöyle nerede guar gum? İşte şurada yazıyor. Bakın. Bakın şu parantez içinde olan içinde guar gum var. Karbonat ve hamur kabartma tozu ile yapacağız. İlk önce pantenli olanı denemek istiyorum. Azıcık panten döküyorum kabımın içine. Şeffaf bir panten bu. Kabımın içine panten döktüm arkadaşlar. Ve karıştırmak için üç tane şöyle yani bıçaklanacağım ben şöyle şey çubuklardan. Ve az, çok azıcık bakın çok yani mini minnacık biraz da kabartma tozu koyuyoruz. Şuraya. Evet. Bilmiyorum. Bakalım katılaşma olacak mı? Olmayacak mı? Şu an evet azıcık katılaşma görebiliyorum. Ama yani normal düzgün bir katılaşma yok. Bakın şöyle. Ama düzgün bir katılaşma gerçekten yok. Ama yani biraz da var, ne bileyim. Belki biraz daha koyarsak olabilir. Bakalım. Hala bir şey yok. Bakalım iyice koyalım. Bakalım ne olacak. Evet. Bence kesinlikle koyduğum kadar yeterlidir. Yani evet şu an bayağı bayağı yani bir şeyler oldu. Görüyorsunuz böyle düşmüyor. Evet. Yani bayağı bayağı şu an slime yaptım. Böyle. O çok değişik. Böyle pamuk şeker gibi. Ay bence kesinlikle denemelisiniz. Çok güzel oldu yani dokunabiliyorum.
Arkadaşlar bence kesinlikle denemelisiniz yani. Biraz daha koyacağım. Bakalım o zaman ne olacak. Bütün şeyi bitirecek yani birazdan. Bakalım. İyice karıştırıyoruz. Şimdi elime alabilirim belki. Yani ele alınır ama böyle şey. Yani böyle köpük gibi. Böyle. Aslında çok hoşuma gitti. Yani oynayabiliriz aslında. Şurayı da aldım. Bakalım şimdi yoğun bir kabartma tozu şeyi görecek. Zorlamayalım ama bence oldu. Yani bakın. Yani ele alınmasa da bence oldu bu. Şimdi benim ıslak mendil getirip gelmem gerekiyor. Ne kadar çok kabartma tozu kullanırsanız o kadar şişip büyük oluyor yani. Bildiğiniz şişiyor. Böyle şey oldu. Hani böyle bazı ayranların üstünde köpük oluyor. Aynı ona benzedi bu şu an. Yani şu an. İkinciye geçiyorum arkadaşlar. Pantene'i kaldırıyorum çünkü Pantene'le başarılı olduk bence. İkincisi de Clear'la. Şöyle azıcık clear koyduk. Clear'la şunu karıştıralım. Yani şey, e, guar kumlu. Evet. Çok azıcık koyuyorum. Çok az demiştim fakat çok fazla koydum. Yine bir çubukla. Bu da böyle azıcık toparlandı şu an. Bilmiyorum. Bu azıcık, çok azıcık ama mini minnacık toparlandı. Bakalım baya baya bir koydum. Tepkisi ne olacak?
Bu da toparlandı arkadaşlar. Ama şöyle göstereyim bir dakika. İlk önce hepsini toplayayım. Hayır. Bu e, Clear'ı gerçekten hiç zorlamamak gerekiyor. Çünkü Clear, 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 clear olan gerçekten hiç olmadı. Evet, Clear'la başarısız sonuç elde ettik. Aslında böyle baktığımda yani böyle bildiğiniz toparlanıyor, slime gibi oldu yani şu an. Belki bence biraz daha böyle tüm yani bildiğiniz böyle tüm şeyi ekledim. Bakalım ne olacak. İyice böyle karıştırıyoruz. Bakalım. Yine bunda başarısız olduk. Bakalım. Biraz hamur kabartma tozu koyuyorum. Yani toparlanıyor ama böyle ele alıp da oynayacak gibi değil. Arkadaşlar. Evet. Ama belki biraz buzdolabında bekletirsiniz. Bence olabilir, bilmiyorum. Burada arkadaşlar yani tuzla şeyi karıştırırsanız olmuyor, onu söyleyeyim. Şimdi de arkadaşlar e, e, vücut losyonuyla karbonatı karıştıracağız. Karbonat. Bu vücut losyonları arkadaşlar gerçekten çok zor çıkıyor. Çünkü biraz katılar. Başka bir çubukla vücut losyonu bu kadar yeterli. Şimdi vücut losyonuyla karbonat karıştıralım. Ve bu en beğendiğim işlerinde şey pantenle olan oldu. Çünkü gerçekten çok tatlı oldu. Evet, pantenle karbonatla duş jelini karıştırıyorum. Bakalım ne olacak. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmadı. Aferin bana. Çok güzel. Her yere bulaştırdım.
Hayır, hiçbir şey olmuyor karbonatla. Yani istediğim kadar koyuyorum. Hayır, hayır. Karbonatla da suyun karıştırınca hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bakalım biraz karbonattan hepsine koyuyorum şöyle karbonattan. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar yani şu şey yani beni inanılmaz çok güzel oldu. Göstereyim. Yani böyle köpük oldu bildiğiniz köpük yaptık yani. Şöyle. Evet. Ve Clearly'e bakalım. Oo. Clearly yani bildiğiniz slime oldu şu an. Bir dakika. Şimdi bu bunu karbonatın yaptığını düşünüyorum. Çünkü bayağı bir katılaşmış. Çok azıcık karbonat ekledim ve karıştırıyoruz. Aynen, bunu karbonat yapmış. Elimin yani şu an. Ya şeyden ümitliyim şimdi, bir dakika, Clear'lardan. Clear'lardan çok ümitliyim arkadaşlar. Olacak gibi. Ellerimi silmem gerekiyor. Ellerim. Evet. Bu karbonat bunu acayip böyle katılaştırdı yani şu an. Bakalım iyice koyalım. Bakalım şimdi ne olacak. Şimdi bütün karbonatı koyuyorum. Yani zaten bitmişti. Biraz panten koyalım içine. Bakalım o zaman ne olacak. Evet, çok az bir panten koydum. Evet, şu an bir şeyler oluyor. Yani bu da oldu gibi yani, ne bileyim. Evet, bu olmadı. Hatta hiç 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 olmadı. Köpüklü çok güzel oldu. Bakın şu köpüklü.
Kamerama damladı. Yani asla yani böyle. Şunu anladım ki eğer panteni dökmeseydim olabilirdi. Ben şimdi bu etrafı nasıl temizleyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Elimi yıkamam gelip gelmem gerekiyor ilk önce. Ee, evet arkadaşlar, hepinize bay bay. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.